Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin herkese. Bugün sınava az bir süre kala trigonometride unutulabileceğini düşündüğüm konuları içeren 2-3 soru seçtim ve bunları çözmeye çalışacağız. LYS 2010'da çıkmış bir soruyla başlıyoruz çözümlere. Şimdi soruyu okuyalım. F reel sayılardan reel sayılara fonksiyonu fx şurada parçalı fonksiyon vermiş olarak tanımlanıyor. Buna göre eksi pi ile pi açık aralığının f altındaki görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle soru bizden ne istiyor? Eksi pi ile pi açık aralığının f altındaki görüntüsünü istiyor. Bu ne demek? Eksi pi ile pi aralığında sen buna bu fx'i çiz ve benim fx'imin eksi pi ile pi aralığında hangi değerleri alabildiğini söyle. O zaman benim ilk öncelikle fx'i çizmem gerekiyor. Nasıl çizeceğim peki? Şimdi bir eksenlerimizi çizelim. Normalde şu sinüsler yerine burada x olurdu. X sıfırdan küçük, x sıfırdan büyük diye. Biz x'in nerede sıfırdan büyük, nerede sıfırdan küçük olduğunu bildiğimiz için işlem kolaylaşırdı. Sıfırdan küçük de mesela sıfır çizdemiş. Hemen şuraya sıfır çizerdik. Sıfırdan büyük de ne istemişse hemen onu çizerdik. Ama burada başka aralık vermiş bize. Sinüsün sıfırdan küçük olduğu ve büyük olduğu yerleri demiş. O zaman benim öncelikle bu yerleri tayin edebilmem için sinüs grafiğini bir çizmem lazım. Sinüs grafiği şöyle çizilir. Biliyorsunuz bu böyle devam eder ama ben sorumu eksi pi ile pi aralığında incelediğim için sadece pi'ye kadar çizdim. Sinüs pi sıfırdır. Şurada pi'dir. Eksi pi de aynı şekilde buradadır. Bu da böyle devam eder ama çizmeyeceğim. Eksi pi ile pi aralığında ben sinüsü çizmiş oldum. Sinüs bu arada bakın orijine göre de simetriktir. Yani tek bir fonksiyondur. Bunu da unutmayalım. Şimdi sinüsün sıfırdan büyük olduğu, küçük olduğu yerlerde ben y eşittir 0 çizecekmişim. Asıl f fonksiyonumu ben buraya çizeyim. Sinüsün sıfırdan küçük olduğu yerler dediği sinüsün grafiğinin x ekseninin altında kaldığı yerlerdir. Neden? Çünkü sinüsün sıfırdan küçük olması sinüsün negatif değerler alması demektir. Y ekseninde negatif değerlerde x ekseninin altına denk gelir. Yani şurası sinüsün negatif olduğu yerlerdir. Nereymiş orası? Eksi pi ile 0 aralığında. Demek ki ben negatif oluyormuşum. O zaman eksi pi'den 0'a kadar benim y eşittir 0'ı çizmem lazım. Yani y eşittir 0'ı eksi pi'den 0'a kadar çizmiş oldum. Yani sinüsün negatif olduğu yerlerde y eşittir 0'ı çizmiş oldum. Şurası eksi pi noktası olacak ve buranın içi de boş olacak. Çünkü eksi pi'de açık aralık olduğu için eksi pi ve pi değerlerini ben tanımlayamıyordum. O yüzden eksi pi'de tanımsız olduğunu göstermek için buraya boşluklu bıraktım. Peki sıfırdan büyük olduğu yerlerde neyi çizeceğiz? 2 sinüs x'i çizecekmişiz. Şimdi sinüs x şu. Peki bunun 2 sinüs x'i ne demek? Normalde bir grafik şu şekildeyse sinüs x, bunun önüne 2 gelmesi bu grafiği şu hale getirir. Yani genliği artar. Kökleri aynıdır ama genliği artar. Veya 1 bölü 2 sinüs x olursa grafik bu hale gelir. O zaman normalde sinüs x şuydu. Ben böyle çizerek genliğini arttırarak 2 sinüs x yapmış oldum. Köküm yine aynı pi olacaktır ve buranın da içi boştur. Çünkü pi ve eksi pi'yi alamayacağımızı söylemiştik. Şimdi burada görüntü kümesini bulabilmem için En az hangi değeri ve en çok hangi değeri aldığıma bakayım. Şimdi en az aldığım değer, görüyorsunuz negatif değerleri alamamışız ve şu aralıkta hep sıfırı almışız. Yani en az ben sıfırı almışım. Aldığım için de kapalı aralık diyorum buna. Çünkü sıfırı elde edebildim buralarda. Peki en çok nereye alırım? En çok şurada bir değer alacağım. Burası da neresidir? Bu fonksiyonun tepe noktasıdır aslında. Tepe noktasına normalde sinüsün nedir? Pi bölü 2'sidir. Pi bölü 2 de bu tepe noktasına denk gelir. Pi bölü 2 olduğunu bilmiyorsak, hani tepe noktasından yola çıkarsak nedir tepe noktası? Kökler toplamının, şu ikisinin toplamının yarısıdır. Pi ve sıfırın yarısından pi bölü 2. Ama zaten sinüsün en yüksek değerini pi bölü 2'de aldığını biliriz. Sinüs pi bölü 2 1'dir çünkü. Sinüs de eksi 1 ile 1 aralığında değerler alabildiği için en yüksek değerini burada alır. Peki burada cevap 1'e mi denk gelecek? Hayır, 2'ye denk gelecek. Çünkü bu benim çizdiğim 2 sinüs x grafiğiydi. Sinüs x'in 1 olduğu yerde bu aslında 2 olacak. 2 ile çarpıldığı için zaten genellikle bu yüzden artıyor. Yani benim alabildiğim maksimum değer de 2'ymiş. 2'ye alabildiğim için de buna kapalı aralık diyorum. 0 ile 2 kapalı aralığı benim cevabım. Ha, bu sinüs x grafiğini belki işte çizmeyi bilmiyorum vesaire diyebilirsiniz ama bu grafikleri mutlaka bilmeliyiz. Yani mesela sinüs x şöyle bir grafiktir. Şöyle devam ederler. Veya kosinüs x grafiği nasıl bir grafiktir? Şöyle bir grafiktir. Aynı şekilde böyle devam eder. Peki burada başka neye dikkat edelim? Bakın bu orijine göre simetriktir. Tek bir fonksiyondur. Kosinüs x burada bakın y eksenine göre simetrik. Görüyorsunuz. Bu bunun ayna görüntüsü gibi. Bu da çift bir fonksiyondur. Bu tek çift fonksiyonlardan bahsetmiştik zaten. Tek fonksiyonlar orijine, çift fonksiyonlarda y eksenine göre simetrik fonksiyonlardı. Başka hangi fonksiyonlar var trigonometrik olarak? Mesela tanjant x fonksiyonu var. Bu şekilde devam eden. Yine geldiğimiz zaman kotanjant x fonksiyonu var. Benim bunları şu an detaylı anlatmadığımın farkındayım. Sadece bilmiyorsanız lütfen bir an önce bu grafikleri öğrenin ve sınava öyle girin derim size. Çünkü grafiklerle beraber çözülebilecek sorular var. Mesela bu soruyu başka bir yoldan çözebilir miyiz bilmiyorum ama grafikle ne kadar rahat ettiğimizi gördünüz. O yüzden bu grafikleri öğrenmeden sınava girmeyin derim. Şimdi bir diğer sorumuza bakalım. Düzlemde bir ABC üçgeni için aşağıdaki bilgiler veriliyormuş. Önce bir ABC üçgenini çizelim bilgileri şekle aktarmak için. A, B ve C. AB kenarı AC kenarına eşitmiş. Yani şu ikisi eşitmiş. Bir ikizkenar üçgen. Tanjant A'da 3 bölü 4'müş. Şu açının tanjantı 3 bölü 4 olacak. Buna göre sekant beta kaçtır? Şimdi beta B açısı olacak. Beta diyorum. Bu B açısına geçecekmişiz. O zaman bir formül kullanacağız şimdi. Formül yazıyorum. Bu formülsüz de belki çözülebilir soru ama limit türev integral gibi konular kalkmışken Bu tarz formüllerin bilinmesi çok lehimize olacaktır. Çünkü ne sorulacakları belli olmaz. Bunlar da çok güzel bakış açısı sağlar bu formüller bize. Formül karışık gelmesin. Şimdi bir üçgenin içindeki açıların çarpımının, pardon, tanjantının çarpımı tanjantının toplamına eşittir açıların. Bu nereden gelir? Bir ABC üçgeni demiştik değil mi? Yani açıların toplamı 180 olacak bu üçgende. Buradan C'yi çekersek ne olur? A artı B ne olur? 180 eksi C olur. Şimdi burada her iki tarafın tanjantını alırsak. Tanjant A artı B. Şu an sorudan bağımsız bir ispat yapmaya çalışıyorum. Formülün ispatını. Tanjant 180 eksi C olur. Tanjant 180 eksi C 180'e dönüşüm olmaz. Tanjant kalır ama ikinci bölgeye düştüğü için eksi tanjant C olacaktır. Tanjant A artı B'yi de kendimiz açalım. Tanjant A artı tanjant B. Şöyle açayım. Bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B. Neye eşitmiş bu? Eksi tanjant C'ye eşitmiş. Şimdi ne yapacağız son olarak? Bir içler dışlar çarpımı yapacağız. Tan A artı tan B. Burada çarpalım. Eksi tan C artı tan A çarpı tan B çarpı tan C. Bu eksi tanjant C eşitliğin sol tarafına attığımızda bizim yazdığımız kuralı bulmuş oluyoruz. İspatı buradan geliyor. Şimdi bu kuralı nasıl uygulayacağız burada? Tanjant A'yı biliyoruz biz 3 bölü 4 olarak. Tanjant B'yi ve C'yi bulursak bu formülü uygulayabiliriz. Tanjant B'yi zaten arıyorum. Bu tanjant B'yi bulursam sekant B'yi de bulacağım. Ama zaten tanjant C de tanjant B'ye eşittir. Çünkü bu bir ikizkenar üçgen. Bu ikisinin açısı eşitse tanjantları da eşittir. Biz o açıya x diyelim. Açının tanjantını x diyelim. Bu açıların tanjantı x gelmiş olsun. O zaman açılarım ne artık? Açılarımın tanjantı 3 bölü 4 x ve x. Bunların çarpımları bunların toplamlarına eşit olacak. Buradan işlemi yaparsak ne gelir? 3x kare eşittir 8x artı 3. Bunu bir tarafa toplayalım. Buradan çarpanlarını ayırırsak 3x'e x, buradan eksi 3'e 1 gelecektir. X buradan bir 3, bir de eksi 1 bölü 3. Ama bu açı bir dar açı olduğu için negatif olması mümkün değil. Tanjantın pozitif olacak. O zaman demek ki tanjant B dediğimiz şey veya tanjant C dediğimiz şey 3'müş. O zaman biz B'den yola çıkacaktık. Şu B'yi bir üçgenin içine hapsederek bir dik üçgenin buradan sekanta geçebiliriz. Sonuçta bu B'nin karşı bölü komşusu yani tanjantı 3'müş. O zaman karşısı 1, 3, komşusu 1 ise hipotenüsü de 10 olur. Ben sekant beta'yı arıyorsam sekant beta dediğimiz şey 1 bölü cos B'dir. Beta diyorum hala. Cos B de 1 bölü komşu bölü hipotenüsten 1 bölü kök 10'dur. Buradan da cevap Kök 10. Şimdi son sorumuza bakalım. Alfa ve beta 0 ile pi aralığının elemanıymış. Yani bu aralıktaymış bu sayılar. Olmak üzere A eşittir 5 sin alfa artı 2, B eşittir 3 cos beta artı 4 olduğuna göre A çarpı B ifadesi kaç farklı değer alır? Şimdi bu tarz soruları nasıl çözeceğini aşağı yukarı biliyoruz. Ne diyoruz? Sinüs veya kosinüs 1 ile eksi 1 aralığında değerler alır diyerek soruya başlıyoruz. Ama burada bunu yapmayacağız. Çünkü sinüs burada eksi 1 ile 1 aralığındaki değerleri almaz. Çünkü sinüse verdiğimiz açı 0 ile pi aralığında. O zaman sinüs grafiğini çizerek bir şunu görelim. Sinüs grafiği şöyle bir şey. Solundan da devam eder. Burası 0, burası pi demiştik. Şimdi eğer benim verdiğim açılar 0 ile pi aralığında olunca sinüsün aldığı değerler de bu aralıkta oluyormuş. Yani bunlar alıyormuş. Bu aralık ne aralığı? 0 ve en yukarıda da 1 olur. Demek ki benim açım 0 ile pi aralığında olursa alfa açısıydı. Bu alfa 0 ile pi aralığında olursa soruda verdiği gibi sinüs alfa da 0 ile 1 aralığında oluyormuş. Peki hangisini dahil edeceğim? 1'i alabiliyorum pi bölü 2'de. Ama ben 0'ı alamıyorum. Çünkü 0 ile pi açık aralığı dahil etme diyor. Eğer ben 0'ı dahil edemezsem ve pi'yi dahil edemezsem 0'ı da elde edemem. Çünkü bunlarda 0 oluyorum sadece. Demek ki sin alfa 0 ile 1 aralığında değerler alıyormuş. Şimdi 0 sin alfa 1 ise buradan 5 sin alfa artı 2 elde etmek kolay. 5 ile çarpacağız. 5 sin alfa ve en son 2 ekleyeceğiz. 5 sin alfa artı 2 yerine direkt a yazıyorum. A'nın aralığını bulmuş olduk. Şimdi aynı şeyi kosinüs için yapacağım. Kosinüs beta demiş. Beta açısı yine 0 ile pi aralığında neler alabildiğine buradan bakalım. Şu şekilde bir grafiktir bu. Şimdi 0'da 1 olacak. Peki burası neresi? Pi bölü 2 ve pi de burası. Pi'de de eksi 1 aldığı yer. Şimdi bu 0 ile pi aralığındaki açıları aldığında şu parça bizim elimize geliyor. Yani 0 ile pi aralığındaki açılar için şu değerleri alabiliyormuşum. Ne onlar? En aşağıda eksi 1, en yukarıda da 0 yazdığınızda 1. Peki hangisi dahil? İkisi de dahil değil. Çünkü 1 elde etmeniz için 0 yazmanız gerekiyor ama yazamıyorsunuz. Eksi 1 elde etmeniz için de pi yazmanız gerekiyor ama onu da alamıyorsunuz açık aralık olduğu için. Demek ki bu eksi 1 ile 1 aralığındaymış. O zaman kosinüsü de yazalım. Eksi 1 cos beta ve 1 aralığı. Buradan 3 cos beta artı 4'ü istediği için onu elde edelim. 3 ile çarpalım. 3 cos beta ve en son 4 ekleyelim. 1. 3 cos beta artı 4 yerine de b yazıyorum. Buraya da 4 ekleyince 7 oldu. Şimdi 2, a, 7, 1, b, 7. Bu ifadede a çarpı b'nin kaç değer alacağını bulmak kolay. Burada çarpımlarda nasıl yapıyorduk? Bütün sayıları çarpıyorduk. 2 kere 1 2, 2 ile 7'den 14, 1 ile 7'den 7, 7 ile 7'den 49 geliyor. En düşüğü ile en yükseği arasında olur. Bu a çarpı b'nin ifadesi. Burada kaç sayı vardı? 49 eksi 2'den 47. Bir tane daha çıkartacağız. Herhangi bir çentik olmadığı için cevap 46 gelecektir. Pardon, son işlemler gözükmemiş. Şu şekilde cevap 46 gelecektir.